Hadi lan.
Devam et tamam. Devam.
Ne devam lan? Sus. Çek çek. <laughs> Atlayamıyorum lan. Çekiyor gibisin. Akşam oldu.
Yat.
Dur. Dur şunlar atlasın. Onları da çek, onları da çek.
Hadi oğlum. Devam başla. At. Ulan aynı stil hep. Dur biraz çekeyim. <laughs> Gel gel konuş orada.
Ne?
Gel.
Hadi lan kızlar geliyor. Kapat kapat kızlar geliyor.